Tabii sektörün her kesimine hitap eden bir S T K'yız. Üyelerimize ve şirketlerin beklentilerini karşılıyor mu diye bir soruya bakarsak aslında ben bir S T K başkanı olarak dürüstlükten yanayım. Biz yine söylüyorum, her zaman kazanacağımız yer dürüstlüğümüz olacak. Biz aslında beklentileri karşılayamıyoruz. Çünkü üyelerimizin iş sahasını, üyelerimizin geliştirilmesini ve şirketlerimizin gerçekten sorunlarını çözebilmemiz için öncelikle onlara gitmemiz lazım. Biz dürüstçe söylemek gerekirse üyelerimizin ve şirketlerin beklentilerini şu anki noktada karşılayamıyoruz. Bunu karşılayabileceğimiz yerler kamu kurumları, belediyeler, üniversiteler, bunlarla görüşmeleri yaparak sorunları dile getirip onların sıkıntılarını paylaşarak önce beklentileri karşılamamız gerekir. Daha sonrasındaki çalışmalarda mutlaka üyelerimiz ve şirketler kazanacaktır.